yirmi yedi yıllık evliliğini
Evliliğimi bozdum bunun için. Ölüyorum ben, ölüyorum, ölüyorum.
siz nasıl tanıştınız bu Mustafa'yla?
Bir elime termos aldım, termos aldım.
Yavaş yavaş.
Çocuklara dedim ki yavrum dedim, şu adama çağırın bana bir termos açsın dedim. Ben onun için ölüyorum, o beni geri dönse ne olur. <laughs> Ölürüm geberim onun için ne olursun. Bana bunun her şeyi bunun için.
Peki sana senin ismin Aytenken niye Leylam diyor?
İyi?
Niye Leylam diyor? Leyla ile Mecnun'dan dolayı mı?
Leyla dedi bana. Her şeyim benim, her şeyim. Kimsem yok, dalım kolum yok benim.
<laughs> Termosa çayı koyun da tepeye gideyim ben, Mustafa belki oraya gelir. <laughs> Mustafa tepeye gel Mustafa. Ölüyorum bitiyorum ben seni yok. Her şeyim senin için. Her şeyim senin için Mustafa. <laughs> Vurma Mustafa'yı. Leyla derdi bana, bulaşıklar yıkadım onu, hemen aşını verdim ben ona. <laughs> yirmi yedi yıllık ben emeğimi onun için harcadım ben. <laughs> Mustafa. <laughs> Oy Mustafa. <laughs>